Karşınızdayım. Evet, okulların açılmasına tam beş gün kaldı. beş gün sonra da beş gün sonra da açılacak okullar. Yani artık çok az bir süre kaldı. Gelecek yaza kadar dokuz ay çalışacağız arkadaşlar. Valla ben okulun ilk günü için heyecanlıyım. Neden diyeceksiniz? Öğrenciyim. Öğrenci olduğum için. Aleykümselam. Selamünaleyküm kral, çok sinirliyim. Niye la? Şey mi? Şey mi? He, Sprunki oyuncusu. Değil mi? Sprunki oyuncusu mu bir şey yaptı? Şu velet Granny oyuncusundan bıktım. Yani Sprunki oyuncusu. Ah. Eyvah! Eyvah! İki düşman yan yana. Granny oyuncusu ve Sprunki oyuncusu. Şu velet Granny oyuncusundan bıktım. Niye la? Benim Sprunki oyuncusu. Ne haber kanka Sprunki oyuncusu? Granny oyuncusu kimdi? Sen oğlum sen ki, değil misin? mister Drix. Sensin Granny oyuncusu. Değil mi? Yazıyor şu anda Ertuğrul. Bana Sprunki oyuncusu deme. Bana Grayex'e de profilimde Granny varsa o Granny oyuncusudur. Doğru. Doğru söylüyor. Bu Grayex'e yani kendisi Ertuğrul Cihangir'dir. Bu diğer hesap, yani yedek hesap açmış. Ben de yedek hesap açtım. Bu Tyrannos Tre Tyrannosaurus kim? Rexy. Artık bana Granny Grayex'e diyeceksin. Sprunki oyuncusu değil. Tamamdır. Grayex'e. Tamam Grayex'e. Grayex'e. Acil Granny oyuncusunun kanalını kapatmamız lazım. Bir dakika ya. Granny oyuncusu kim şimdi? Ben kafam karıştı bu mister Drix'in profilinden. Bu mister Drix yoksa Granny oyuncusu mu? Yoksa kafadar mı? Granny oyuncusu çok olmaya başladı. Niye la? Niye, ne yaptı ki? Granny oyuncusu bizim düşmanımız. Zaten Granny oyuncusu yani Ermenistan yakında bir abone olacak. Profilinde Granny olan işte aga be. Ne olacak velet dedi diye. Nasıl yani velet dedi size Granny oyuncusu?
Granny oyuncusuyla aramız pek iyi yani. Granny oyuncusunun kanalını çalmamız lazım. Bunun için yani bu kanalı çalmak istiyorsan mister Drix, ama dinozor manyağın düşmanı değil Granny oyuncusu. Aga be. Ve düşmanım değil. Biz bununla biz samimiyiz. Bu arada canlılarına gelmiyorum artık. Canlılarına gelmiyorum artık. Ama nasıl çalacağız? Bunun için adamın e-postasını kullanarak hesabını biz alacağız. Dur bak, ben biliyorum bu olayı. Benim babamın telefonunda da kanalıma aktarma şeyi de var. Şimdi bu Granny oyuncusunun te- telefonundaki e-postayı kendi telefonunuza aktaracaksınız. Tamam mı? Artık kanal e, size gelecek ve artık böyle yani saçma sapan videolar yapıp ifşalayabiliriz. Bu arada Garten of Banban sekiz çıktı aranızda. Garten of Banban fanı var mı? Tamam dinozor manyağı. Aleykümselam Dino Edit. Dino Edit, senin e, videonu gördüm. Yorum da yaptım ama sanırım yorum sen beni kanalımda gizlemişsin. Keşke kanalımı kapatma bir şey olsaydı YouTube'u. Granny oyuncusu çok güçlü birisi. Çünkü bir sürü şifresi var da. Sinek girdi. Neyse. Ve kendisi Adanalı değil mi? Gra Graex'e bana dedi. Yani Sprunki oyuncusu önceki. Yo, kapatmadım. Kanka sen Dino Edit. Granny oyuncusu vallahi güçlü. Adana'da yaşıyor bir de. Dur bir dakika. Ay mister Drix. Evet, Granny oyuncusu Adana'da. Gerçi de yani Adana. Adana deyince aklıma sıfır bir geliyor ya. Granny çok sevilen bir oyun. E, haklısın dostum, çok sevildi. Şifreye kırarsak kanalı kapatabiliriz. Evet, Granny oyuncusu Adana'da.
Yok, Granny oyuncusu Adana'da değil. Adana'ya gelirsem Granny oyuncusunu bıçakla öldürürdüm. Vallahi bak. Orada Grayex'e Sprunk oyuncusu diğer adın. Grayex'e senin diğer adın Sprunk oyuncusu ya. Ben senin videona baktım, Belçika'ya Belçika'ya beni koymuşsun. Hey. Ha, geldi bizim Blue. Nasıl ya? Adana'da demişti, Adana'da yaşıyor diye. Hatta dedim ki bak de, Granny oyuncusu. Kanka anti-Sprunk anti-Sprunk misin? Hoş geldin Glowform. Grayex'e banımın geri aç. Glowform Tennyson. Hoş geldin Glowform Tennyson. Bir dakika bir dakika. Ben bu bunun ben canlı yayına sızdım aylar öncesinde. Aylar öncesinde ben bunun canlı yayına bastım Granny oyuncusunun. Hayır, dinozor manyağı anti-Sprunk değil. Bir dakika bir dinleyin beni. Omnitrix buldu. Kanka anti anti sporundaki misin? Yo, ben anti Sprunk değilim. Bir dinleyin beni. Bir dinleyin. Ben bu Granny oyuncusunun, bakın bıktım şu Granny oyuncusundan. Ben vallahi ben de. Pardon Sprunki. Şimdi ben bu Granny oyuncusunun ayları öncesinden canlı yayına bastım. Dedim ki bak Sprunki bebek oyunu değil dedim. Sprunki bebek oyunu değil dedim. Bir tane moderatör dedi ki ha böyle bak ha dedi. Sprunki bebek oyunu bebek oyunu bebek oyunu demeye başladılar. Ya ben göz Evet, Sprunki korku oyunu. Yani o kadar o kadar korkunç yüzler yapıyorlar, adamların umurunda değil. Ben dünyalar kadar bıktım. Vallahi bak gerçekten. Bir tane arkadaşım var. Ne vardı Sprunki'de, iki müzik ettin bitiyor. Kanka o konu o değil, Granny oyuncusu. Evet bak Granny oyuncusu. Ne vardı? Granny sen neden bebek oyunu diyorsun? Yo, bu bebek oyunu demiyor ki zaten. O çocuk. Grayex'e. Mesela ormanda doksan dokuz gece. O korkunç mesela. Bir kere oynadım doksan dokuz geceyi. Granny oyuncusu bot basıyor. Hayır, bebek oyunu demiyorum. Demiyor tabi. Ekstrem oyunu mu? Evet, bot basıyor. Yani Granny videoları da bot basıyor canlı yayınlarıyla. Ben Dive Doors. Onlar da korkunç. Doors'u bir kere oynadım. Ekrana jumpscare vardı. Bir tane küçük bir tane yaratık vardı. Bir de oynamadım. Aslında ben bunu videoya çekecektim videoyu. Ooo Louis hoş geldin mister Flimbo. Granny oyuncusu bot basarak amara kazanıyor. Yani Granny'yi çok sevdikleri için mister Drix videolar ne zaman gelecek dersem maalesef ki.
Benim profil fotoğrafım kimin profil fotoğrafı? Granny oyuncusunun. Mesela Ice Cream. Ice Cream yani ben o da bir korku oyunu. Bir tane dondurmacı biliyorum oğlum. Böyle arkadaşımızı kurtarmak için, donmuş arkadaşımızı kurtarmak için harekete geçiyoruz. Ölürsek de donduruyor bizi. Grandpa X'nin hemen kanalı kapandı. Allah Allah, kimmiş bu? Henry Stigman'daki Charlie. Evet doğru. Neyse ama Granny oyuncusunun kanalı kapandı. Doğru. mister Plumbo neden profil değiştin? Profil nedir ki? Ya kurt yapmış kendini. Bundan sonra Grandpa X'i video atarsa onun videolarını çalmaya başlayacağım. Tamam Graexe. Gazoz bombam biraz ürpertici. Yani anaokulunda bir baba. Bak Kertenkele izlediyseniz. Habermen Seven karakterler Ben on, Arda, Henga, Isagi, Yoichi, Yaman, Vegi, Zakumo, Anda, Neon, Kop ve Mut. Ben on tamam. Arda, Arda Z takımından, Henga, Sarada, Isagi, Yoichi, Kung Fu Panda'da, Rayman, Zekin, bunları ben bilmiyorum. Ama Mut galiba Mandalina'dan. Ya ner, nere, ner, ya ben Mandalina'ya o kadar sinirliyim ki anlatamam. Adam her bir video yapacaktı, okul açılacak neredeyse. Sırf Telali'nin videosunu yapmak için aylarca bekletti bizi. Grand X, Grandpa X'in video atmasını bekliyorum. Cemil Sprank'ta değil miydi ya?
Artık mandalina videoyu atsa da yeter. on üçüncü dakikasında yirmi dakikalık yapacak ya. Grandex'e video atmayacak galiba. Size söz veriyorum arkadaşlar, bu Talal'ın videosu e, e, premier olacak yani. Premier. Siz bilirsiniz, canlı değil. Canlı videoyu izleyeceğiz ya. Ben o zaman canlı yayın açarım belki. Ya lütfen atsın. Bu arada bu Grandpa X'e kim? Bana bunu söyler misiniz? Grandpa X'in videolarını bot mu kasacaksınız? Grandpa X'e Granny oyuncusunun arkadaşı. Ha, anladım. Demek ki Grandpa X'e video attığında siz onun videolarını alacaksınız. O da galiba Granny oyuncusu gibi Granny seven biri ama biraz daha samimi. Yani Granny oyuncusunun arkadaşı Grandpa. Granny Grandpa eş ya. Çimer'den şikayet eden Granny üstüne. Hoş geldin mister Flambo. Louis'de kal. Louis. Ne bu diğer? Louis'e üzüldüm ya. Louis. Kanalını sonsuza dek kapattı ya. Biraz üzgünüm. Niye lan? Kanalını kapattığı için mi? Yani kanalı kapattığın için mi? Ya, ya Granny oyuncusu istediğin kadar şikayet et, kapanmıyor. D S Orhan. Şerefsizlik cehennemini izledim. Lan dünyada kadar ne alaka? Bu arada arkadaşlar of abi neden kapattı? Ben kanalımı kapatmadım ki kardeşim. Ben hala kanalım orada var da. Arkadaş, arkadaşım kanal ismini mister Plum'la Totoş yaptı. O da üzüldü. He, kanalın kapattığı için. Ya o şeye sinirliyim ben, portakala. Ben, ben onun gönderisini gördüm. Profilim nasıl? İyi ya. Burada arkadaşlar bu kutunun içinde ne var sizce? Bu kutunun içinde ne var? Tahminler istiyorum. Ve gece Ahmet Emin bir şey yapmadı. He ya. Ben o zaman anladım. Bu profilim kim? Bakayım.
Flippa Clip'ten Big Bad World yapın. Jack in the Box var. Geldim. Ve gece Ahmet Emin bir şey yapmadı, doğru. Ya on bir ay önce bir tane video çekmiştin ya, diyordu ki On Louis küfretmişti ya. Sen de üzülmüştün, ben de bu çocuğa dedim ki ben küfrettim ona zaten. Aynen. Şimdi kutuyu açacağım. Kutunun içinden ne çıkacak? Jumpscare çıkacak diyenler yanılıyorlar. Kutunun içinde sizce ne var? Ben yüz seksen ama yüz yetmiş abone düştüm çünkü YouTube kamera geri çekiyor. Poh çıkacak. <laughs> Tamam, açıyorum. üç iki. Hakan Çalhanoğlu Galatasaray'a transfer olmuş. Bu çok iyi bir haber. Artık onlar düşünsün. Liverpool düşünsün. Bodo Glimt düşünsün. Evet, bu kutunun içinde sizce ne var? Açıyorum. Açtım. Bir dakika. Hmm. Okul var. Ah be. Neyse dokuza idare ederiz. Oo, paralar tabi. Tabi para oğlum. Ben abi ben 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 Hengai Sagi Ochi edit yapacak mısın? Edit yapmayı bilmiyorum ama bir kere de yaparım. Para? Evet, para oğlum bildiğin. Para para para. Money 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 money. dokuzda nasıl idare edeceğiz? Zenginsin. O kadar zengin değiliz. altı yüz doksan beş lira var içinde. üç üç tane yüzlük. Harbi çok ama ben idare ederim. üç dört yüz dört yüz etti. Aa yok. dört tane mi? Evet, dört tane. beş yüz beş yüz elli beş yüz elli. Bak yengeç olsa bunları yutmaz olur muydu? Harbi bak, çok para göz bir insan pa. Para göz bir hayvan. Hep paraya şey yapıyor ama bu Türk lirası olduğu için almaz, belki dolar istiyor. Kaçta kalmıştık? beş beş tane yüzlük. beş yüz elli. Unuttuk. bir iki üç dört beş, tamam. beş yüz beş yüz beş yüz doksan. Abi şimdi ne yapacak mısın? Yok. altı yüz altı yüz altı yüz on altı yüz yirmi, altı yüz otuz, altı yüz kırk, altı yüz kırk, altı yüz elli, altı yüz altmış, altı yüz yetmiş, altı yüz seksen, altı yüz doksan. Başka onluk var mı? altı yüz doksan, yedi yüz. yedi yüz çıktı içinden. Yarı zengin olmak. yedi yüz on, yedi yüz yirmi, yedi yüz otuz. En son kaçta kaldık arkadaşlar? Unuttum ben. Unuttum ya. Kaçta kalmıştık arkadaşlar? Size söyler misiniz? Hoş geldin Poyraz, Panda Grey. Kaçta kalmıştık biz ya? altı yüz otuz onda. Onda altı yüz on, yo yedi yüz on. Hayır, bir şeye benziyor. Hani camiden çıkınca sadaka atarsın ya. Evet doğru aslında. Kaçta kalmıştık unuttuk ya. yedi yüz ondu değil mi? yedi yüz on. yedi yüz. yedi yüz yirmi aleykümselam. Bana Grey. yedi yüz otuz. yedi yüz otuz ay yedi yüz kırk beş. yedi yüz kırk beş. yedi yüz kırk beş T L var içinde. O kadar para var ki. Bu paralarla kendime ne yapacak diye soracaksınız. Bu parayla kendime Jurassic World figürü alacağım. Para, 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 para. Paracıklar, paracıklar, paracıklar. Here comes the money. Money, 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 money. Money, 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 money. Evet. Kutunun içinde yüz kırk beş lira var. O kadar para biriktiriyoruz ki. Şimdi abi Beyblade Shogun Steel Rafadan Tayfa ne zaman? Petrolle daha çok para gelir. Tamam. Edit V S mi? V S yaparız yarın. Tabi tableti bulana kadar. Tableti bulunca yapacağım.
O kadar para var ki. Şimdi yedi yüz kırk beşe ne gelir? Bir dakika arkadaşlar, ben hemen geleceğim. Yayını kapatmayacağım. Ne oldu? Gerçekten mi abi bunu? Gerçekten mi abi bunun Arabistan'a gitmem lazım. Gerçekten mi? Çok güzel. Ne çocuklar, ne oldu? Ne oldu ya? Yayın gitti. Aa, ne oldu? Kredi kartı bilmek. Yayın gitti galiba. He geldi. Şey, ben galiba bir şey unuttum. Ne unuttum? God damn right. Araştırdım. Jurassic World figürlerine baktım. Birkaç tane. Param şeye kadar gelebiliyor. Danger setlere kadar gelebiliyor. Danger set. Tehlike figürlerine kadar geliyor. Hadi o Entmon. Hoş geldin mister Flambo. Sadece o figürlere geliyor. Bir tane de şeye geliyor. Sürpriz pakete geliyor Dino Level'dan. Eğer ben bunu bin yaparsam sesi bir tane. Ya arka sen takmışsın kas düşecekti kaskası. Kurtun tipine takmışsın. Çok iyi bir şey bu. Yayın Mecha Godzilla. Yayın Mecha Godzilla. Godzilla geliyor mu? Mega Godzilla. Mecha mı yoksa Mega mı? Yayın gitti, yine gitti. Geri geldim ama tipi gayet güzel. Bana göre beni hatırladım. seksen T L. Neyse. Birkaç tane de strike ataklara geliyor. Param. Bu çok kötü yani. Yani benim en fazla bu T-Rex kadar figür almam gerek. Therizinosaur, Giganotosaur, Indoraptor, Indominus Rex, Spinosaurus. Yani bunlara figürüm yetmeyebilir. Hiç bilmiyorum ona göre gideceğim. Baktık. Biraz Godzilla figürlerine baktık. Sadece param şeye de yetebiliyor. Evolved Godzilla'ya yetiyor. Bir de şeye. Kong'un Beast Glove'una. İyi. Ama ben Godzilla Godzilla'nın büyük ses çıkaranlarını istiyorum. Neyse ben yayını kapatıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dinozorla kalın.